Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar. Ee, size daha önce de şeylerde bahsettiğim, videolarda bahsettiğim, ya hocam bundan soru çözelim birazları halledelim istedim bugün. Okunuyor mu bilmiyorum ama kimyasal tepkimelerde enerji sorularını çözeceğiz biraz. Farklı tipte bulabildiğim birkaç soruyu çözelim diyorum birlikte. Yalnız şöyle bir şey var. Ben burada yazarak size zaman kaybettirmek istemiyorum. O yüzden bir anda soru belirecek. Hatta bazen de bir anda çözüm belirecek ve tek tek anlatarak, konuşarak gideceğim. En azından soru bir anda belirecek. Zaman kaybetmeyelim diye. O yüzden aa ne oluyor lan olmayın. Ekranda bir şey belirince vay anasını it's a magic olmayın gençler. Ama cevapları da yorumlarda bekliyorum. Hani istiyorum ki şey olsun. Hani böyle atın onları bana. Kaç buldunuz? üç buldum, beş buldum hocam. Durdurun, siz bir deneyin. Ben çözünce oluyor mu bakın. Belki de ben yanlış yapıyorum. Uyarın beni. Oldu mu gençler? Şimdi birinci sorumuz birazdan geliyor. İlk sorumuz geldi bile gençler. Kusura bakmayın dediğim gibi bir anda belirteceğim. Zaman kaybetmeyelim. Daha çok soruya bakalım. kırk beş elli dakikayı bir videoya ayıracağınıza yarım saatte aynı soruları görün istiyorum. Şimdi hangisi oluşum entalpisidir diye sordum. Ee, ön, öncüllerim de burada. Herhangi bir şey belirtmedim ama şu notumla başlamak istiyorum. Notum biraz konu anlatımı gibi oldu. Çünkü oluşum entalpisi olması için bir şeyin, bir denklemin bir girenler element olmalı. İki ürün bir mol olmalı arkadaşlar. Bu iki kurala mutlaka dikkat edelim. Özellikle şu çok unutuluyor. Buna lütfen dikkat edelim. Ürün bir mol olmalı. Şimdi ilk inceleyeceğimiz eleman şöyle bir dakika, bu kan lekesi bırakmasın. Girenler element mi? Element. Ürün bir mol mü? bir mol. O zaman bu bir oluşum entalpisi. İkinciye bakalım. Ee, karbon monoksit ya da C O bir bileşik. O yüzden bu oluşum entalpisi olmayacak arkadaşlar. Bilginize. Kan damlıyor gözlerinden. Ee, N iki ve O iki girenler element, bir sorun yok. Ancak ürün, ürün iki mol. Bu yüzden yine eleyeceğiz. Bu da olmadı. Ee, yalnız bir olmasını bekliyorum cevabın gençler. Lütfen siz de bir sonraki soruda cevaplarınızı atın. Siz de dondurun soruyu ve bir çözmeye çalışın. Birlikte bakalım, ben de çözeyim. Ne görüyoruz? Birlikte konuşalım. Bilemeyenler ya da yanlış anlayanlar ya da doğru yapanlar, hata bulanlar lütfen mesaj atsınlar. Teşekkür ediyorum. İkinci soruya geçelim. Hangi yanma entalpisi diğerlerinden farklıdır diye sordum ikinci soruda. E beş şıklı bir soru hazırladım sizin için. Bazı durumları da açıklayarak gitmek istiyorum. Mesela şu anda ilk gördüğümüz denklem A şıkkındaki karbon artı oksijen eşittir karbondioksit ve iki yüz seksen beş ısı açığa çıkmış. Dikkat ediyorsanız orası ürünler tarafı. Yani bu ısı açığa çıkmış. Yani delta H'ını yazacak olsaydık şöyle bir şey görürdük gençler. Eksi iki yüz seksen beş görürdük. Aynı durum B şıkkı için de geçerli. Bu da bir yanma. Girenlerde O iki varsa yanmadır arkadaşlar. Lütfen dikkat.
Girenlerde bir O iki var. Bu bir yanma. Ve çıkanlarda da ısı var. Çıkandaki ısıyı şöyle gösteriyorduk hatırlarsanız. Eksi on iki oluyor. Şimdi bu da azotun yanması. Dikkat ederseniz azotun yanması zaten delta H'ı direkt verilmiş. Hani denkleme girdi çıktı olarak değil, ayrıca verilmiş. Şu değer bizim için önemli. Hidrojenin yanması oldukça iyi bir yakıttır. Yüksek enerji verir kütlesine göre. O da girenlerde O iki ile başlamış ve delta H eksi yüz on, buna da dikkat. Bakırın yanması, demirin yanması, bunlar yavaş yanmalarda hatırlatırım. Yani dışarısı çıkar ama çok küçük miktarlardadır ve uzun süren işlemlerdir. Bu küçük detayı unutmayın. Şurada bakalım bakırın yanmasını görüyorum ve yedi kalori dışarı açığa çıkan enerji olmuş. Ben bunun delta H'ını da yine eksi yedi olarak belirtmek istiyorum. Şu anda yani bir fark var mı yok mu bilmem, fark ettiniz mi ama dikkat etmenizi istediğim şey şuydu. Hangi yanma diğerlerinden farklıdır? Azotun yanması diğerlerinden farklıdır. Çünkü bakın delta H'lar A, B, D ve E'de hep negatifken azotun yanmasında pozitif. Bu yüzden bu detayı unutmadan gidelim. Hatta not alın gerekirse. Azotun yanması endotermik. Lütfen buna dikkat gençler. Üçüncü soruda bir denklemle başladık. Bu da bir yanma denklemi. Bu sefer gramlı bir hesap yapalım istedim. Ee, demir oksit yanıyor ve işte demir oksitin farklı bir bileşiği oluşuyor. Bu arada yüklerini merak edenlere şöyle küçücük bir not almak istiyorum oraya. Oksijen çoğunlukla eksi iki alıyor, özellikle geçiş metallerinin yanında, buna dikkat. Eksi iki yazsam burada artı ikimiz var. Şu anda tekrar yazalım aynı eksi ikiyi. Eksi iki yazdım. üç tanesi eksi altı oluyor. Eksi altı burası ise buranın tamamı artı altı. Demek ki burası artı üç. Gençler demirin tek başına yükü bilginize. Buradan demir üç oksite dönüştüğünü görüyoruz. Bu küçük detayı unutmayın. İleride ayrıca anlatacağım bunu. Her neyse. yirmi sekiz gram F O'muz var elimizde. Ve bundan beş nokta sekiz kilokalori ısı açığa çıkıyor. Tepkimenin entalpisi, yani gerçek bu katsayılara göre değeri olan yanma değeri nedir ya da entalpisi nedir diye bakacağız gençler. Şimdi olayım şu. Bir kere F O'nun molekül ağırlığını bulalım. F O ne? Ne işe yarıyor? Ne kadar kütlesi var? elli altı soru vermiş bu bilgileri. Ve on altı. O zaman şöyle bir bileşiğe sahibiz. elli altı artı on altı eşittir yetmiş iki. yetmiş iki bizim M A'mız. Şuraya F O yazdım. Küçük ve görünmüyorsa. Peki yetmiş iki ne demek? Ne işe yarayacak? Şöyle bir işe yarayacak. Bize verilen bir gram var. Hatırlarsanız mol neydi? M bölü M A'ydı. Verilen kütle bölü molekül ağırlığıydı. Bu mol olacaktı. Şimdi biz iki mol bilgisine sahibiz. Ancak bu kaç mol bilmiyoruz. Onu da dönüştüreceğiz. Şöyle bir şey olacak. yirmi sekizi yetmiş ikiye bölelim. Tamam mı gençler? sıfır nokta dört mol Elimizde F O varmış. Ve bu F O da belirtilen kadar, yani beş nokta sekiz kadar kalori açığa çıkarmış. Peki iki molden ne çıkartır? Bu bir doğru orantı. Tekrar söylüyorum. Benim elimdeki miktar bu kadar çıkardıysa tepkimedeki miktar ne çıkartır? Grama da dönüştürebilirdiniz ya da isterseniz mole de dönüştürebilirdiniz. Ben mole dönüştürdüm. yirmi sekiz bölü yetmiş ikiden sıfır virgül dört mol F O'nun doğru orantımı kurayım. beş nokta sekiz kalori açığa çıkarıyorsa ısı, eksi demek bu. Açığa çıkıyor demek, eksi demek, lütfen dikkat. Bizim şu anda bu bileşiğimiz iki molünü yakmış. iki mol F O ne kadar enerji açığa çıkartır? Bunlar kilokalori birimi. Buradan da sonuç. Bir doğru orantı olduğu için çarpıyoruz. Ve sıfır virgül dörde bölüyoruz. on olsa yirmi dokuz olması lazım gençler. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen mesaj atın ya da belirtin. Tekrar söylüyorum. sıfır virgül beş molü, ay pardon, sıfır virgül dört molü beş nokta sekiz ısı açığa çıkarıyorsa, şurada işareti unutmuşum, özür dilerim. iki molüm ne açığa çıkar? iki nereden geldi hocam? Yani sıfır virgül dört nereden geldi öncelikle? sıfır virgül dört molekül ağırlığına bölerek buldum. iki de formülde vardı. Oradan buldum. Ve bir doğru orantı kurdum. Sonuçta miktarla e, şeyler doğru orantılı. Çıkacak veya alınacak ısılar doğru orantılı. Dördüncü sorudayız gençler. Bu bir hesaplama sorusu. Hatta detaylı bir hesaplama sorusu. Bir doğru orantı ve bir ürün eksi giren yaparak işlemi çözmeye çalışacağım sizinle. Şimdi şöyle başlıyor. Bir denklemimiz var. H iki O gazı, S O üç gazı. Bunlar tepkime veriyor. Daha H iki S O dört gazını oluşturuyor. Ay, sıvısını oluşturuyorlar. Bu tepkimeye göre bir gram S O üç. Şundan tam bir gram harcandığında beş yüz yirmi beş kalori birime dikkat. Isı açığa çıkıyor. Eksi olduğunu söylemiş oluyor bu durumda. H iki S O dört sıvısının oluşum ısısı kaç kilokalori bölü moldür demiş. Ve bazı bilgileri de işte molekül ağırlıkları gibi ve oluşum entalpileri gibi vermiş. Dikkat ediyorsanız bana bunun oluşum entalpisini soruyor. Birime dikkat. Bana kalori vermiş. Pardon, yazmadı. Ama kilokalori istiyor. Bir yerlerde bir bine bölme işi ya da binle çarpma işi karışıyorsa yapacağız, haberiniz olsun. Ama bulduğumuz kaloriyi bine bölersek kilokalori dönüştüğünü hatırlatırım. Mesela üç bin kalori bine böldüğünüzde üç kilokalori olacaktır. Bu detaya dikkat gençler. Şimdi bakalım neler var elimizde. Bir kere tepkimenin kendi entalpisi yok. Biz ürün eksi giren yapacağız ama Bizim delta H'ımız da ama delta H hesabı yapmak için ürün bilinmiyor. Ürüne X diyelim. Eyvallah. Ancak girenleri biliyoruz. Girenler verilmiş soruda. X eksi, yani ürünler eksi girenler de şu şekilde eksi doksan dört. E, S O üçün oluşum entalpisi ki bir katsayısı, o yüzden bir ile çarptığımızı düşünebilirsiniz. Bir de şey var. Su var. Suyun da oluşum entalpisi verilmiş. Eksi elli sekiz. Bu formülün eksisi, bunlar da verilen değerlerin eksisi. Karışmasın lütfen. Bu detayı hesaplamaya çalışıyoruz biz. Yalnız yine elimde delta H bilgisi de yok. Yani iki bilinmeyen var bu denklemde. Bunu şöyle çözebiliriz. Bu tepkimenin delta H ile ilgili ipucu verilmiş. bir gram S O üçten beş yüz yirmi beş kalori ısı elde etmişiz. Kalori yalnız, bu birime dikkat. Peki S O üçün normalde molekül ağırlığı ne? Onun içinde bize şurada bilgiler verilmiş. S otuz iki on altı çarpı üç kırk sekiz otuz iki kırk sekiz daha seksen edecektir. Bileşikte tam seksen gram var gerçekten. seksen gram S O üç. Kaç kilokalori, daha doğrusu şu anda hala kalori elde ettirir bize. Onu bulalım. Biraz büyük bir sayı. seksen katı on katı olsak beş bin iki yüz elli. on katında sekiz katı. Bir dakika gençler. Şuradan kırk iki bin. kırk iki bin kalori. Var mı bir sıkıntı burayla ilgili? Doğru orantı kurdum ve hesaplama yaptım. Soru işaretini buldum. Yani bir mol S O üç için kırk iki bin kalori elde ediyoruz. bir mol S O üç için kırk iki bin kalori bizim delta H'ımız. Yerine yazmam gerekirse şurası. Ancak bu haliyle değil. Çünkü bunun dönüştürülmesi gerekiyor. Hadi bine bölelim. Çünkü biz kalori bulduk. Kilokalori ile işlem yapıyoruz. Verilen değerler hep kilokalori. Bize verilen kalori şu anda da kalori. Dönüştürülmesi gerekiyor. Ya da hepsini birbirine dönüştürmemiz gerekiyor. Burada kilokaloriye dönüşmemiz gerekecek. Çünkü öyle istenmiş. Yine böldüm. kırk iki. Tabi bunlar açığa çıkan değerler olduğu için bu değerler negatif aslında. Buna dikkat. Şimdi sonucu biliyoruz artık. Bir tek x'imiz kaldı. Bu durumda denklem şuna dönüştü. Eksi doksan dört, eksi elli sekiz, önlerinde bir eksi var. Uzun ve sıkıcı matematik işlemlerini ben az önce bir yerde yaptım. Zaman kaybettirmemek için size. Ve sonucu x'i yalnız bırakırsak eksi yüz doksan dört buldum. X kimdi ki? X üründü. X H iki S O dördün oluşum entalpisiydi. Bu da kilokalori bölü mol olacaktır.